Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kitap okuyacağız. Burada içindekiler var. Ee, buraya kadar, buraya kadar okudum. Sihirli Sopa'dayım şimdi, yüz seksen yedi. Ben Sihirli Sopa'nın birazını okudum. iki yüzüncü sayfadayım. Hadi şimdi Sihirli Sopa'yı birlikte okuyalım. Evet, şöyle katlamıştım. Açalım. En son nerede kalmıştım? iki yüz. Torbasından sihirli sofrayı çıkarmış. Açıl sofram açıl diyerek herkes, herkesin şaşkın bakışları arasında sofrayı lezzetli yemeklerle, çeşit çeşit meyvelerle donatmış. Adamlar o kadar şaşırmışlar ki yemeğe cesaret edememişler. Ama delikanlı buyurun sofraya deyince dayanamamış, dayanamamışlar. Başlamışlar çeşit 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 yemeklerden iştah, iştahla yemeye yolcular. İştahla karınlarını doyururken hancı da bir köşeden gizlice izliyormuş. İzliyormuş. Onları sihirli sofra, sofra çok hoşuna gitmiş. Böyle bir sofram olsa parayı para demem, bu sofrayı mutlaka ele geçirmeliyim diye düşün, düşmüş. Yemekten sonra delikanlı odasına çıkıp yatmış. Yorgun olduğunu olduğu için derin bir uykuya dalmış. Hancı da gizlice onun so- odasına girmiş, yanından getirdiği eski sofrasıyla delikanlının sihirli sofrasını değiştirmiş. Sihirli sofrayı görüp saklanmış. Sabah olunca delikanlı hancıya yatak ücretini ödemiş. Eşyalarını toplayarak doğru babasının yanına gitmiş. Yaşlı terzi yıllardır görmediği büyük oğluna hasretle sarılmış. Hoş geldin oğlum demiş. Bunca yıl nerede yaşadın? Neler yaptın? Marangoz oldum babacığım demiş. Delikanlı sonra da yaşadıklarını uzun uzun anlatmış. En sonunda da sihirli sofradan bahsetmiş. Karınlarını doyurmak için sofrayı torbasından çıkarmış.